Selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız fena değil. Bugün kaçıncı video oluyor? Gelişim videosunun dördüncüsünü çekeceğim şimdi. Üçüncüsü <laughs> hiçbir şey yapmadığım, hani hiçbir şey yapmadım dediğim video daha fazla izlendi. Yine YouTube şaşırtmıyor, ilginç. Birkaç gündür bu videoyu atmıyordum. Neden? Çünkü bayağı yoğundum aslında. Güzel gidiyor yani, gelişimlerden haberdar etmek istiyorum o yüzden. Günlerim dolu geçtiği için pek gelemedim, video atamadım buraya. 2 gün resim atölyesine gidiyorum. 2 gündür oradaydım. Ondan dolayı benim ev uzak olduğu için eve geç dönüyorum doğal olarak. Güzel, bayağı verimli geçiyor açıkçası. Ha, bugün cumartesiydi. Biraz yatış oldu açıkçası. Yattım bugün. Ama ondan önceki işte cuma ve perşembe günleri gayet dolu ve iyi günlerdi. Çok diyecek bir şeyim yok. Yani İzmir'de hava sıcak. Niye bu kadar sıcak anlamıyorum. Keşke bu kadar sıcak olmasa. Diyecek pek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.